Ha.
Sen buraya mı çıkıyorsun?
Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile birlikteyiz.
Şurayı.
Arkadaşlar Fatih kardeşimin yanına geldim.
Şuraya.
Yeni kanal açtığımız için yeni kanalda kümesi bir çekelim dedik.
Ağaç şeyleri vardı ya böyle.
Bir de benim çift tepeler buradaydı. Dedim ne ne yaptı ne etti bir bakayım.
Şurayı iyisin diye.
Bunun ikisini bir yaptık.
Yani şuraya ben tavuklar
Masaya koyalım mı geçenki gibi?
Dur şöyle, şöyle hiç elleme, içeride bir dursun. Şöyle kümesin içini bir göstereyim size. Arkadaşlar vallahi şu tünekler münekler. Ya bu Fatih'in kümesi beni beni benden alıyor ya.
ne kuşlar bir bunlar ya bir tane şöyle.
Arkadaşlar. Lan! Ne yapıyorsun lan? Maşallah maşallah. Bayağı irileşmiş bu Fatih.
Bir tane
Aynen öyle oldu abi.
Kafayı nasıl yapmış?
yaşadı mı? İki tane yaşadı. On beş,
Erkeğini değiştirdim. Sabah yaptım ben onu. Büyük baba var ya bizim.
Hmm.
Onun eşleştim yani akşama sabah yumurtasını bekliyorum.
on iki tane on iki tane şey on, on beş seneden iki tane yaşadı.
Maşallah.
Bu kuş oyunlu ya lan.
Sonra şey gold vardı.
Oynar oynar.
Oynuyor vallahi,
Sonra da iki tane şey geldi.
Bu küçük, en küçük şey miydi?
içeride takılır takılsa.
Abi
Hayır, en küçük şey burada.
Bir tavuk erkek, bir tavuk
geçen sene gitti benim eline kadar hep gitti oldu.
Küçük şey burada, erkek çıktı bu.
Arkadaşlar bunlar benim bin liraya aldığım.
Böyle atayım.
Bilmiyor abi.
Ya civciv nasıl? Ya bunlar böyle
Dur lan uçar gider de uçuruyorum ben onları.
Bak bunlar tavuk altından çıkma. Onlar makineden çıktığı için olmuyor abi.
Hı.
Bu ne tavuk?
Bunlar karışık yani İngiliz'den koy tavuk.
At bakalım Sülo. Oğlum bu kanatları ne yapmış lan? Arkadaşlar bunların anasına babasına geçen sene tam bin T L para verdik.
Yani iki tane İngiliz. Yani koy tavuğu İngiliz ortalığı şey var iki tane.
O zaman tabii çifttepeler çok modaydı.
Bir tane İngiliz var.
Neydi o?
Hepsi kardeş.
Halil abi var ya.
He.
Beyazı vardı onlar. Ne o gerçek o Tayland'da. Bana elleri
Bu şey mi?
Halil abi öyle
Muhtarı.
Hmm. Bu şey, bu şey bizim
Ha, yok o değil.
Burası
şeylerin altından yavru mu aldın?
Aynen o depe, çift tepe kalıp miskiyle bundan koca miskiden.
Yanmıyor.
Hmm, arka tepe mi vermiş?
Ee, arka tepe kepez.
Yok evet. Bu benim aldım. Buradan aldım.
şey yaptı. Ne onun adı?
Fatih bayağı güzel üretmişsin.
Onda üç tane cici vardı.
Güzel üret.
Dedi hepsi dedi, öldü dedi. Şimdi bari şunlar sende kalsın dedi.
Of of maşallah. Oğlum şu var ya.
Sonra Amerika'dan aldım.
Şu beni benden alıyor ya.
Evet. Şimdi koru, lan korudu hepsi cücüktü. Evet. Bıraktı tamam mı? Salak bir oğlanla beraber. Bak cücüler dışarı çıktı. Hadi içeri alalım.
Ana yavrum uçuruyorum.
Ben burada duruyorum. O dışarıda. O
Hmm.
Yine taklaya çevirmeye başladı da babası
arada cücü.
Maşallah maşallah.
kaçtı ya.
Kork, uçurma uçurma. Babası gitmiş.
Şimdi tavuklar bir şey kaldı.
Ne yapıyorsun lan Tazmanya canavarı?
Abi çok asıl Bir tane aldım. Memlekette.
Şöyle değişik yeni gelen var mı? Oo. Neyce bu?
Neydi?
Lan.
Şarabi mi ne diyorlar? Ben pek bilmiyorum, dayım bilir geldi.
Yok şarabi değil de. Böyle koyu portakala benziyor.
Arapların altından gelen şey.
Beyaz mı?
Aynen.
Hmm. Arkadaşlar zit Arapların altından düşen beyaz.
Aha, babası burada. Babası burada.
Maşallah.
Şunun yavrusunu uçuruyor. Biliyor musun?
Hmm.
Bu kargalarda
Çakmaklının bir yavrusunu uçuruyor burada.
Vay be. Maşallah.
yani uçuruyorum da.
Oğlum şu ne kadar güzel ya. Şundaki tipe bakar mısın? Oh maşallah. Kanat üstü falan süper.
Oğlum.
Abi
Hey maşallah.
oraya yaptırdık abi, sıkıntı.
Şu yavru beyaz mı? Çık çık mı o?
Bu da yavru.
Aynen öyle. Kostüme.
Şu kaçan babanın evladı mı?
Kaçıyor. O da daha deminki de kaçan babanın. Bu da kaçan babanın.
Hmm. İnşallah bir dişi bir erkek çıkar da.
Erkekleri getirdim. Kümese az daha ileriye kalkınca
Bu bak bu dediğim öbür şey.
Hı.
Bir tane daha var dedim ya.
bunları da
Hı.
Bu bir farklı beyaz.
boşalttık.
Aynı kişiden gelme.
Buzda.
Annesi babası hala onda da.
Hı.
Bunu da uçuruyorum. Bu da bayağı taklaya yeni başladı.
Maşallah. At bakayım şöyle bir şey daha havaya.
Aha. Şu var mesela.
O eş onun
At bakayım. Lan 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 lan.
O senden iyi.
erkek o.
Arkadaşlar Fatih hem
Çocuk oldu. Ha bu. Ye.
lan abo çocuk düştü. Hem burada kostüm hem de e, oyunlu kostüm besliyor arkadaşlar. Daha önceki kanalımdan çekiyordum bunları biliyorsunuz.
O kargıyla bir şey kalır. Oğlum diyorum ben sana, gitme diyorum. Yanımda dur diyor.
Maşallah maşallah.
Beyaz erkeğe yedik.
Evet. Bir takım yavruyu gönderemeden beyaz erkeği yedin.
Daha beyaz erkeğe yedik.
Seni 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 kuşçulukla kınıyorum.
Gerçekten bir şey salmadı bana. Abi ben değil. Ben değil. Yok bu arkadaş yanlışlıkla gitti.
Abi bana seyislik yap dediler. Benim bir sikim yok, ben koşucuyorum.
Bunun erkeğini kaybettim abi. Erkeği daha güzeldi, daha kasalıydı. Yani yani şu gitse o kadar zoruma gitmeyecekti.
Bunun erkeği kayboldu arkadaşlar.
Bunun erkeğini kaybettim.
Buna vuracağız.
Yetkililere sesleniyorum.
Bulamadım.
Bunun erkeğini bulan çıkarsın.
Yok arkadaşlar, kimse bulamaz bunun erkeği. Bunun erkeği öldü.
Öldü öldü.
Şuradan attı, şu evin şuradan şöyle şu aşağı seraya düştü. Orada tutmuşlar. Yani haber etmemişler. Akşam bize haber etseler hemen varıp alacağım.
Hmm.
Kümese atıyorlar, tavuk kümesine. Sabah da çocuklar seveceğiz deyip bir kaçırıyorlar. Şuraya şeylerin içine bir atıyorlar.
Bunun yavrusu mu var altında?
Ha, beyazların yavrusunu çektim.
Evet, orada çalılık orman var.
Tam çektiğim gün kaçtı babası ya.
Hmm.
Türkiye'nin aşağı bir kuru. Onun içine bir gidiyor, yok hayvan.
Tamam.
Oyunlu bu kuş. Sıkıntı yok.
Yani kuşu yakalamayın.
Senin kuşun yani senin.
Biliyorum biliyorum.
Yani bu kuşçuya gitmiş.
Bu erkeği ben ilerleyen zamanlarda alacağım.
Orada yani şu aşağıda
Sen yavruları büyüttür de. Dişi şekerinin eşini vermiştik birine.
yani, yani dişisi gitse o kadar zoruma gitmez yani. Dişi erkeği biraz daha kasalıydı.
Eşini kaybetmiş.
Sal bakayım şu limonu.
Geçti mi? Maşallah eline. Al işte al.
Oğlum sıçma.
Ne?
Sabahtan beri kan, sıçma.
Bu ne?
Görmeye baksana kıyafeti ne etti.
<laughs>
Bu ne?
Şu kapıyı ört.
Üstüm başım kan.
Kapıyı ört da bu tarafa.
Her gittiğim yerde bir tane tedavilik kuş çıkıyor.
Yok abi Allah aşkına tedavilik yok.
<laughs> Evet. O açıdan güzel. Sülo kaldır bakayım. Dur.
Düşün onu vurdu.
At bir taş.
Onu uçurdu. Tekerli de gelir yapar. Ama bir tane yapmış.
Dur bekle. Çekemedim.
İki tane, üç tane.
At.
Üç hiç kalmadı.
Bekle Sülo.
Uçurdum da o kadar günlükte uçurdum. O kadar da uçurdum.
Heh. Maşallah arkadaşlar, bura Sülo'nun kuşları işte.
Beyaz da işte beyazlardan çok üç dört tane vardı.
Şurada benim şekeri erkek var.
Karıştırmış.
Çiftepeler falan var. Burada üretiyorlar Fatihgil. Güzel güzel.
Tek yaptırsan aslında tek
Yavruları ufak.
Tek bu tek.
yaptırsan.
Tek büyüyor.
Tek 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 büyüyor. Çift alamıyorum zaten.
Vallahi tek tek büyüyor. Hepsi de erkek büyüyor.
Yavruyu çift alamıyorum yani.
İyi. Er, erkek büyüyorsa iyi.
Büyüyor.
Baba kaçtı ya. Onu takviyelemen lazım.
Var işte şu sallı erkek. Var var içinde erkek var yani.
Ama şey yapman lazım senin. E, bakıcı da beslemen lazım. Biraz madem ki üretici
Ya kendileri bakıyor o yüzden.
Bunlar hobi amaçlı üretiyorlar abi ya.
Kendileri bakıyor.
Al sat için üretmiyor.
Kendileri çok güzel bakıyor.
Yok yok. Taklacı bakar ya. Taklacıda şey yok.
Renk, renkler falan çok güzel bakıyor yani. O yüzden bakıcıya ihtiyacım duymuyorum.
Portakallar yeniyor mu?
Yeniyor abi.
O ufak
Yemek serbest.
Tamam.
Yemek atmak yasak.
şey falan yenilir.
Maşallah portakallar da çok güzel arkadaşlar.
Şimdi yani inşaat şeyine portakal kalmadı. Yoksa ağaçlar hep doluydu bizim.
Ya adam şuraya ne güzel pirket aldı bak Mahmut abi.
Hmm, gördüm gördüm.
Bir kümes yapayım diye. Neymiş? Günü suya konarmış. Neymiş şuymuş buymuş.
Uçuracak mı onları?
Yavaş Sülo.
Yavaş lan!
Kendini de uçurma lan.
Şu kümese bir izin vermedi adamlar.
Madem yani kuşu seven herkes seviyor. Herkes seviyor.
Şebaba bir bakar mısınız arkadaşlar?
O tepeliyle eşleştik artık.
Güzel bir şey çıkar aldınız mı altından?
Daha yeni yumurtlayacak.
Hmm.
Yani bekliyorum. Akşam sabah yumurtasını bekliyorum abi. Senin şey var ya.
Çift tepeler kendini yapmış. Abi şu çok güzel çıkmış ya. Fatih.
Tepeden ara.
Tek.
Tek mi bu?
Tek.
Uçursak ya.
Daha iki üç var da daha uçmaz.
Köpe la uçmaz o lan.
Yok hayır ya, şimdi demiyorum.
Ha, uçuracağım uçuracağım.
Bunu uçur, uçurmuyorsan uçuralım.
Abi zaten kızdım. Uçuracağım bunu uçuracağım.
Niye biliyor musun? Bu Arapların şeyini merak ediyorum ben.
Ha, uçuracağım abi.
Kendi
Hani hiç bu kuşumu yatırmayacağım. Uçuracağım.
yatırma yatırma.
Alıştıracağım.
Altlarını, altlarını bir görelim.
Google'a yazdım oğlum.
Hı, uçuracağım abi. Üç tane.
Alo.
Mat Arapların altını uçurduk arkadaşlar. Bizim orada bir tanesi kendini yaptı.
Google'a yazdım.
Bu Zit Arapları
İbo sana ihtiyacı diye
He.
Fatih'in. Onların altını ben merak ediyorum. Çok güzel çünkü anne baba takkalı gül.
sana, sana karşı hislerimi kaybettim.
Çatıda beyaz mı var? Ne var?
Sülo.
Evet.
Şu yavruyu tutsana.
Sahtekar oğlum, sahtekar oğlum, sahtekar düştü.
Bu şu şebabın değil mi? Şunun mu oğlu?
Hayır.
Hangisinin?
Nerede o? Gel.
Onun bak.
Ha, şu ikisini.
Şu soldaki tepeliyle öndekinin oğlu böyle arkadaşlar çift tepeyle düzün altından vallahi fıstık gibi jumbo atmış ya.
Heh. Heh. Çok güzel geldi ya. Onun kardeşi de var.
Tam senin sevdiğin gibi bu var ya, ne pas yapar biliyor musun?
Yani, yani daha yapacak yapacak. Baksana daha patlar.
Yavru da cikcik hayvan baksana dev gibi.
Yani.
Şöyle bir yere at da bir endamını görsünler.
Tamam orada kardeş.
Bak kardeşi de duvarın üstünde bak gidiyor yanına.
Ha iki tane mi de şey atmıyor?
Tabii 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 aynı.
Sen çözmüşsün işi ya maşallah.
Çift aldım onları. Bak bak şabakları görüyor musun bak.
Ne yapıyorsun dedi?
Hmm.
Şabap'tan da bekliyorum aynen.
Yani akşam sabah yumurtlamaya başlayacak yani.
Oo. Anasına paranın para zamanında bin lira para verdim. Geçen sene diyorum da iki sene falan oldu paranın para zamanında.
Evet.
Dört kardeş var. Dördü de sende. Bu işlerde ha.
Yani şu anda bütün kardeşler yani onlar da kızmaya başladı. Yeni yeni kızmaya başladı.
Şu da arkadaşlar herhalde dört beş senedir bizde.
Evet hala
Şu güllü mü? Aynen.
Hmm.
o, o gidemeyecek.
Bu benim kümesin ilk sabunisi.
O, o, o kaldı bize ya.
O zaman üç yüz milyon mu dört yüz milyon mu ne alıyordum değil mi?
Evet. Babanla aldıydık biz bunu.
He, babam dedi İstanbul'dan kuş getirtiyorum bakın dedi.
Lan benim yan tarafında
Gecenin bir karanlığında gittik. Abi maşallah şuna. Maşallah deyin arkadaşlar. Şu var ya. Çok güzel ya. Arap muazzam çıkmış.
Öndeki de ya daha cicik o da var. Aynı Araplar.
Hmm.
Bebeler.
Abi yani kuş var ya kendini kusursuz atmış. Bir uçur oynat ya da oynatamayacak
Hı
Ne oldu? Nereye gitti?
olursan uçuralım şeyi düşünüyorum ben. Kümesimde benim e, biliyorsun şey yok. Çok fazla damızlık tutmuyorum zaten.
hı.
Be, Sivaslar var, Bozkirli.
Hı. Evet.
Nereye gitti?
Bir de bir
Sal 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 bana.
Nereye gitti?
de Arap soy yapmayı düşünüyorum.
He.
Ama kuşları tabii görmemiz lazım biliyorsun.
Tabii tabii. Valla uçuracağım yani.
Görmeden.
Çünkü dün beyaz gittikten sonra kızdım, uçuracağım abi.
Evet.
Hepsini alıştıracağım yani. Uçurmasam bile alıştıracağım damıma. O şekilde işiteceğim. Ne uçuracağım o araba niyetim var yani. Arapları hep uçuracağım.
Mahmut abi bak şu şunun babasını
Hadi.
babasını işte İbrahim abi sağ olsun, Allah razı olsun, on liraya verdiğim dediği var ya.
Ha bu mu?
Bu şeyin bunun babası bak.
Nasrettin babası.
Orijinal Kırıkkale abi.
on liraya vermedik la, bedava verdik.
Çok seviyorum bu kuşu.
<laughs> Para da mı?
<laughs>
<laughs> Para da almamış.
İşte.
Annesini de ben o kaybolunca baba kızdım. Fatih'in abisi var Karaman'da. Oraya hediye gönderdim. Oradan işte üretip
Üç taneydi de.
Şimdi Karaman'dan
üretip üretip.
Bak hala duruyor Mutlu Aydın yazısı.
dört tane bir kuş gelecek.
Hı hı.
Karaman'dan bir dört tane oyun kuşu gelecek var ya.
Hmm. Evet,
Değil mi?
Konya'nın Arapları iyidir de.
numarayı da ifşa ettik.
Numara da gitti. iki bin on yedi yazıyor.
Ne güzel tak, toplanmaç mı diyorsun?
iki bin on yedinin kuşu mu?
Taklanmaç.
iki bin on sekiz iki bin on dokuz.
Taklanmaç mı?
iki senelik yavru bu.
Konya'nın Arapları ya.
Aynen. O aşağı yukarı o kadar.
Genelde güzeldir Konya'nın kuşları ya. Bizim o tarafın yani. Mesela bak Arapları ben uçuramıyorum. Damı konserdi.
Babası var ya üç yavruya kusuyordu. üç dev gibiydi.
Hepsi kuşları şey yapar.
Biliyorum ya yavru. Çok güzel yavruya bakıyor.
Onları bilmiyorum ya. Ben ekseri böyle bilmiyorum. En ekseri böyle oyun kuşu renk renginde oyun kuşu.
Ya ben tekrar bir çatı kümesi yapsam kuşlarımı toplayacağım da. Oyun kuşu. Şu an arsada Miro ile ilgileniyorum biliyorsun.
Hayır öyle.
Çatı kümesi yaparsam bir takım Arap soy. Ondan sonra bir takım bozkirli. Bir takım da süt. Evet arkadaşlar. Bugünlük de videomuz bu kadar. Kuşları böyle güzel güzel çektik. Vallahi iyi yani. Çıkan yavrular da güzel. Arap'tan yavru çıkmış. Beyazdan, şevapların altından çıkmış. Daha yeni yeni yavrular da çıkacak. Ezan dokunuyor bu arada. Aziz Allah. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet olun. Kuşlarınıza iyi bakın.